Pekala dostlar. Pekala dostlar, ben e, nerede kaldığımı bildirmek için video çekiyorum. Şey, görüntüleri aldık, datamızı oluşturduk. Nö- Neural network'ü yaptık.
Wake up, early mornings, late different light, what's the meaning of life, eh?
Lakin bir sorun var.
Wake up, same ish, different day, make a wish, call it pray. Am I sick? Am I okay?
Sorun şu, sorun şu ki e,
Pain in my mind, it decays as I try to make a change. See the sun, see it set, feel some pain, feel regret, all the same.
hemen izah ediyorum.
I'm to blame for my head, uh, life it changes,
Veriler şey değil, yani güvenilir değil.
page and you see a new be the same or you go and make a name, yeah.
Kararlı değil.
Listen to hate,
Her saniye boyunca almaya çalışıyorum ama saniyenin sadece
we all wanna be great, yeah. It's not enough, so
yüzde yirmisinde
this life is tough if you
gerçekleşiyor.
sit back and love your own journey every day. Yeah, deep thoughts in my bed got me weak spot in my head, and I
Ee, iki saniyede bir oluyor yani.
breath, need to
E bu da bazen o tuşa basmış oluyorum, bazen de basmış olmuyorum.
just wanna be known.
Dolayısıyla görüntüyü her saniye değil de her tuşa bastığımda sanırım gerçekleştirsem iyi olacak.
Just wanna be feel like I'm all alone and I need to do it on my own, yeah.
Bu yüzden data da bazen
It's therapeutic and I need it to get through it, yeah.
şöyle boşluklara neden oluyor.
Keep on doing,
Bak şuraya D'ye basılmış, W'ye basılmış.
yeah. Go on, decision at a
Ama sonra bir boşluk. Oysa görüntüye baktığımızda böyle değildi, değil mi?
winning this grind, okay, okay, let's make each other proud. Turn the future into now, turn this world upside down, uh, yeah. I don't wanna feel the
Şuradan, şuradan hatırlamak gerekirse.
sanity, sleeping for the vanity. I plan to be close to my family, substantially avoiding a calamity. Financially stable, it's a fantasy, it's blasphemy. I holler out loud 'cause I'm crying out in agony, uh, I just wanna help people, yeah, 'cause we all just equal, uh, and we all just fearful, uh, those who deceitful, yeah. But if we all just work hard, yeah, and we let down our guards, yeah, we can open up our hearts and figure out how to heal our scars, yeah. Deep thoughts in my bed got me feeling like a weak spot in my head, and I ask myself to please stop. Take a breath, need to get all of these deep thoughts out my head, yeah. I just wanna be known, I just wanna be home. Feel like
Öncelikle şu hata oranına bak.
I just wanna be known.
Bakın şuradaki sayılar yüzdelik sem, e, yüzdeyi sembolize ediyor ve hata öyle bir olmuş ki yüzde bin sekiz yüz olmuş. Düşün. Yani yüzde yüz bile değil. <laughs> Yani.
İşte bunun sebebi işte e, nasıl desem e, bozuk datalar ve az var tabi. Az olması da büyük etkiliyor ama ondan önce bozuk olması daha e, mantıklı. Yani daha öncelik. Bozuk olmasa, az olsa mesela bayağı etkiler. Burada da görüldüğü üzere sıfırken gerçek değer arkadaş bunu iki olarak mesela bir olarak üçüncü, dördüncü olarak yapmış ama asla sıfır sıfır olarak görmemiş. Bir de işler değişmiş bak, görmüş. Burada da böyle, ikide de öyle ama üçte öyle olmamış. Çok nadir. Evet, burada niye açmadı? Screen data diye bir şey yok. Evet. Şurada tekrar döndürmüşüz. Altı görünüyor. Pekala. Tamam, işte bahset işte bahsettiğim şey bu. Karakterimiz şuradayken W'ye basmış. Lakin buradayken A'ya basması basıyor. Lakin görüldüğü üzere hiçbir değer yok. Sebebi o saniyede görüntüyü ve e, yazıyı datasını aldığı andan itibaren artık bağlantıyı kesiyor. O sırada hangi tuşa basıldığının pek de bir önemi yok. Bu bu bu, bu sorun mesela. Birinci sorun zamanında e, da, görüntü datasını almıyor. Bunun için threadler var. Onları kullanmayı düşünüyorum. Threadler e, bir işlemi şey, beş işlemi birden aynı zamanda işleyebilme e, özelliği anlamına geliyor.
Bu yüzden datayı tekrar yenileyeceğim. Ve datayı alma işlemini e, yeniden gözden geçirmem gerekiyor. Kendinize iyi bakın dostlar.